Damperimizi kaldırmak için öncelikle debriyaja basıyoruz. Daha sonra burada bulunan damper kilidini açıyoruz. Bastığımızda kapalı konumdadır. Damper düğmesi çalışmaz. Burada indirme ve kaldırma düğmelerimiz var. Kırmızı olan kaldırma, siyah olan indirme. Kilidimizi açtık. Debriyaja basıyoruz ve kırmızı kaldırma düğmesini kaldırıyoruz. Bu konumda. Debriyajdan ayağımızı yavaş yavaş çekiyoruz. Bu esnada damperimiz şanzıman devreye girip damperimiz kalkmaya başlıyor. Damperimiz kalkmaya başladığı anda araç içerisinde sesli ve ışıklı olarak uyarı vermektedir. Şimdi damperimiz kalkmaya başladı. Damperimizde önden teleskopik üç kademe lift kullanılmıştır. Üçüncü kademenin yarısına yakın çıktığı zaman burada bulunan halat vasıtasıyla bypass ettiriyoruz. Şu anda sona geldi, dayandı. Evet. Pompa kaldırmaya yağ veriyor. E, valve de tanka geri dönüşüyor. Bu esnada debriyaja basıp damperi durduruyoruz ve kırmızı düğmeyi indirin, indiriyoruz. Bu pozisyonda. Debriyajdan ayağımızı bırakabiliriz. Damperimiz sabit kaldı bu vaziyette. İndirmek için debriyaja basmamıza gerek yok. Siyah indirme düğmesini kaldırıyoruz. Bu pozisyonda damperimiz inmeye başladı. Damperimiz tam olarak kapandığı zaman sesli ve ışıklı uyarı tamamen susmuş olacak. Daha sonra siyah düğmeyi de eski pozisyonuna alıyoruz ve kaldırma indirme işlemini tamamlamış oluyoruz.